O madende grizu patlaması oldu. on dokuz kişi hayatını kaybetti. Kara ocaktan gelen kara haber Türkiye'yi yasa boğdu.
Ekmek parası uğruna yerin tam iki yüz elli metre altına indiler. Madenlerin kabusu, madencinin korkulu rüyası olan o patlamayla karşılaştılar.
Bursa'nın Kemalpaşa ilçesine bağlı Bükköy'deki maden ocağı yirmi dört yıllık bir işletme. Patlamanın meydana geldiği yerse henüz iki yıl önce açılmış yeni bir ocak. Patlama yerin iki yüz elli metre altında gerçekleşti. O sırada otuz iki madenci ocaktaydı. Ön gruptaki on dokuz işçi kendini dışarı atamadı. Arka gruptakilerse son anda kurtuldular.
Patlamanın gerçekleştiği ocak işte burası. Şu anda saatlerimiz sabaha karşı dört, olayın gerçekleştiği saat ise on dokuz otuz. Aradan çok uzun zaman geçti. Şu anda göçüğün altında birçok can yaşam mücadelesi verirken.
Onların yardımına önce civardaki ocaklarda çalışan mühendisler ve işçiler koştu.
Elimizden geleni yapıyoruz. Aşağıda şu an on ekibimiz var. Dönüşümlü olarak e, müdahaleye devam ediyoruz.
Yardıma gelen bir diğer kişi ise otuz yıllık madenci Erhan Ataköylü'ydü. Yılların madencisi umutlu değildi.
Tecrübeniz var. Bu tecrübe sonucunda o ocaktan on dokuz kişi sağ çıkar mı?
Hayır, mümkün değil. on dokuz arkadaşımızı kaybettiğimize inanıyorum ben.
Ama yine de hem o hem de diğer madenciler arkadaşlarını kurtarmak için hiç korkmadan ölüm ocağına girdiler. Girenlerden bazıları da canını zor kurtardı, zehirlendiler.
Şu anda civar illerden gelen kurtarma ekipleri tüm güçleriyle aşağıda kalan on dokuz kişiyi kurtarmaya çalışıyor. Zaman daralıyor.
Patlamanın meydana geldiği ocağın başına tüm kurtarma ekipleri gelince kargaşa yaşandı.
Burayı kalabalık etmiyoruz. Oldu mu arkadaşlar? Yeterince eleman bırakıyor. Diğerleri e, ileriye doğru burayı boşaltıyoruz arkadaşlar.
Kurtarma çalışmaları sırasında jandarma kimseyi yaklaştırmadı. Çaresizlik içinde bekleyen madenci yakınlarını sakinleştirmekte ilçe jandarma komutanına düştü.
Şu anda çalışmalar devam ediyor. Oldu mu arkadaşlar? Tamam mı?
Saatlerimiz dört kırk beşi gösteriyor. Yani günün ışımasına çok az zaman kaldı. Artık umutlar da tükendi. Hatta aşağıda bulunan on dokuz kişiden bazılarının cansız bedenlerine bile rastlanıldı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Ömer Dinçer ise patlamayı duyar duymaz olay yerine koştu. Kurtarma çalışmalarını yerinde izledi, ailelerle konuştu. Ve dokuz kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Onlardan beşi madenden çıkarıldı. on kişinin de cesedinin de yeri belirlendi.